Ne haber arkadaşlar, Toz Yumağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Goat Simulator üçte gizemlerimiz ve teorilerimize bakacağız. Yani bu gizem videosu olarak sayılabilir de sayılmayabilir de. Şimdi şu horror koridorun neymiş bu gizemi ya? Hemen bir çözelim. Ve arkadaşlar bakın. Hemen buradan ı diye giriyoruz. Bu video artık komik mi olur, değişik mi olur? Evet. Burası bence çok korkunç. Hı. Bakın arkadaşlar. Ha, birinci odada olmuyor demek ki. Doors gibi ha, birinci oda dedi çünkü. Ama böyle bir amacı yok ve çok sessiz sanki. Neyse. Onu ben size birazdan gösteririm. Biraz kapı ilerleyince olur. Bak bu oda çok verdi beni. Niye bu kadar fazla aynı fotoğraftan var ki? Neyse. Evet arkadaşlar, böyle ileri ileri gideceğiz bayağı bir. Nasıl kapılar yüzümüze kapanırsa ne yapacaktık burada? Kapı yüzüme kapandı. Evet, burada ne yapacağım ben tam olarak çözemiyorum. Ama şöyle bir detay var. Yukarıdakini gördünüz mü? Hemen. Ne oldu? Kapı açıldı, tekrar kapandı. Bunu git. Böyle mi yapacaktık? Ne yapacaktık burada ben? Bak açıldı. Bunu büyük ihtimalle aşağı atmanız gerekiyor. Bakın şurada beyazlık gördünüz mü? Ee, evet bitki. Beyazlık gördünüz mü? O kapı ara sıra açılıyor. Oradan çıkarsanız da şey oluyor. Birazdan göstereceğim ama size göstereceğim, bu şurayla ilgili bir şey daha var. Allah. Ay korktum he. Burada şu kapının açılması için şu radyoyu patlatmanız gerek. Evet, hemen radyoyu patlatıp geçtik. Bakın arkadaşlar, birazdan bir şey, bir boss fight olacak ve bu kırmızı, bu ışık kırmızı yandığında birazdan yanacak ve o zaman boss fight'ı anlayın. Ama kimle boss fight? Onu da birazdan şimdi göreceksiniz. Büyük ihtimalle bu oda. Ona, o zaman bundan sonraki oda da olabilir. Bilmiyorum hangi oda. Yani bir sürü oda var. Sonsuz sanıyorum burada. Birazdan da dışarı çıkarız. Aha. Bakın kırmızılaştı. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Kırmızı yanıyor ve boss fight'ımız, korkmayın. Nine.
I did this just for you.
Ali ile biz bunu bir Ali'ye vermiştim ben klavyeyi. Ee, Ali ile oynadığımızda bir e, buna buna vurunca patlıyormuş sandalyesi. Evet böyle. Kendisi patlıyormuş daha da. Bu boss fight da böyleydi. <laughs> Ben de ilk defa yapabildim. Aa, o ne? Şimdi buradan çıkınca aha. O ne? Orada ne var be? Geçemiyorum. Ne oluyor be? Ka- Ne oldu oğlum? Kapıyı biri kapattı hani. Hı. Bu kapı ne zaman açılacak bu arada? Bir ara açılmıştı. Niye geçmedim? Size boss fight'ı göstermek için geçmedim. Ee, biraz daha ilerleyelim bakalım. Hala öyle bir açıklık görmedik. Açılması gerek artık kapının. Evet arkadaşlar, kapı açıldı ve geçiyoruz. Ve evet. <laughs> Arkadaşlar hayalet midir artık? Nedir bu? Keçi ya, örtülü, pantolonlu, mantolonlu bir keçi oluyoruz. Neyse ben bunu şöyle bir şey yapayım. Elektrik nereden çarptı? Bay bay. O arabayı almak yerine niye böyle yaptım bilmiyorum. Neyse. Abicim ne oluyor burada? Bir saniye. Burada bir yer mi var? Bilmediğim bir yer mi keşfettim dedim ama yok. Hemen isterseniz bir araba bulup dediğim yere, yani de, demediğim yere. <laughs> Ya gideceğimiz yere gidelim. Aa, araba bulduk. Arabayı bulduk. Sürer demiştim ama. Muhtemelen şu an hepiniz orayı görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, gördünüz yani, şu an göremezsiniz. Çünkü gideceğimiz yeri bulmaya çalışıyorum. Niye oradan dönmek yerine buraya geldim bilmiyorum ama buradan da gidiş vardı ama daha çok daha. Neyse. Hı. Allah! Ya. Buradan gideme. Gitmek çok uzun sürermiş. Ama buraya. Ve tamam, evet. Arabayı düzelttik. Evet arkadaşlar, artık biz çok zengin bir keçi olacağız. Böyle bir sınırsız para veriyor bu. Ama bir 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 tıkla, her tıkladığınızda bir veriyor. Böyle bir şey de vardı. Asıl gideceğimiz yer değil de burada bir şey mi var abi? Hani burası çok ürkünç, ürkütücü. Burada bence bir şey var. Şu kapı falan açılıyordur kesin. Neyse biz asıl şeyimize gidelim. Çok Hı. Bana çalarsanız bu. Hadi. Hadi. Allah. Uhu, işte bu abi. Neyse ben arabadan atlıyorum. Arabadan at. Respawn diyelim. Ha, tam da istediğim gibi bir yerde de o. Arabaya ihtiyacım yok aslında. Şurada hemen. Bu şimdi bir teori. Az önceki gizemdi. Benim orada bir teorim de yok zaten. Ama yani benim bir teorim oldu yani.
Bubble. Bubble değil mi bu? Hadi çıkalım dostum asansörle. Keşke birini de alsaydım ya. Asansörle çıkalım. Ne güzel. Bu ne? Bir saniye şu şelaleye bir bakacağım biraz. Hadi beni hızlı çık. Hızlı çıkartayım. Hızlı. Uuu, yukarı. Yes. Tamam neyse çıkalım. Uzatmayalım. Ve arkadaşlar bu arada şunu da size göstermek istiyorum. Ne çok şey göstermiş. Bakın böyle bir şey. Bu da F'ye basınca bir şey kıyafet atıyor. Kıyafet değişiyor ablamla. Evet. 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 Neyse. Biz asıl gizemimize geçelim. Evet. Abimizi görüyorsunuz orada. Şunlar. Hadi çıkabilirsin Mert. Dev ayaklar. Koca ayak. E, e, ne? Abicim. Abicim bekle bir. Bekle. Ya kafana çıkacaktım. Senin kafanda anlatmak istiyorum orayı. E, ben en iyisi aşağı uçayım. Uhiu, keçi adam. Küçük keçi. Ya da büyük keçi mi diyeyim artık? Yüce keçi. Evet arkadaşlar. Benim ilk şey aslında bu ilk Goat Simulator üç videomuzda geçenlerde şey değil yalnız. Geçenlerdeki değil, bayağı bir eskiydi sanırım. Çok o kadar da bayağı bir demeyeyim. O, ora ne? Ne? Evet, onlar da bunu söylemiştim. Evet, şimdi birazdan şeyle anlatacağım. Bu adamın neden altın heykeli var? Ve yani benim bence bu adam e, bir gün şehri keçiler istila ediyordu bu şehri. Ve ondan sonra bu adam çıkıp geldi oltasıyla ve bütün keçileri bu şehirden gönderdi. Evet. Ve sonra da kahraman oldu ve bunu anmak için altın heykelini yaptılar ve asıl silah olan oltasında. Abi bir dakika, ben buraya ilk defa çıkabildim. Evet arkadaşlar, bu arada bu teori, teorim de böyleydi de. Bunun sonuna bir gidelim, çok inceldi. Gerçek hayatta böyle bir keçi bunu yapamaz bu arada. Bu ne be, altta bir şey var. Neyse. Dur. Eee, bu ne? Hı, ya. Dur, arabam biri çaldığı için o, o arabayı patlatacağım. Şu roket ayakkabıları da çıkaralım. Yanlışlıkla F'ye basarım. Oraya gitmek zor. Şimdi bak. Oraya jetpack'siz gidemeyeceğim diyor. Jetpack'i de nereden buluyorduk? Nineyi niye hapse attınız? Bu az önceki neyse tamam. Aferin size de. Bir dakika, o ölmüştü yani. O olamaz. Ee, dur bakalım. Şimdi bunun ilk önce bir başlangıçta bunun tepesine çıkmamız gerek. Çıkamayız. Çıkabilirsek yani. Ne yapmışsınız? Bu arada bura ne? Ne olmuş burada? Böyle bir çıkış tekniği deneyecektim ama deneyemeyeceğiz. <laughs> De- denenmiyor yani. Olmadı. Böyle şuna şey yakalanma.
O nasıl bir... Ben şu an hile yapmış gibi hissettim ama.
Hey, look.
<laughs> Bug oldu ama bir bug.
What a weird day.
Hadi. Hayır.
Am I seeing things again?
Bari oradan düşmeyeydim. Bir dakika. E, bir dakika ya. Ben buraya girdiğimde ne olacak bir şey. Ben şimdi bir daha oraya nasıl geçeceğim? Bu binaya çıkacağım.
Yes. That's the
Ben nasıl çıkacağım? Tamam şuradan bir çıkmayı den. Al, al işte ya.
Oh, she's cute.
Al sana çıkmak Mert. Bu yani. Bu kadar. Bunu nasıl düşünemedim? Hala anlamıyorum. Ama ilk önce dur şunu yapmak istiyorum. Olmadı. Evet. Şimdi çıkabilirim. Şimdi dur şurada dur. Şurada dur. Oraya gidiyorsa bu nereye gidiyor? Ha, tamam sanırım buldum. Şuradan grind yapalım hemen. Eh. O, o. Ee, şurayı bir kıralım. Nerede bu? İp nerede oğlum? Ha. Kırmamıza aslında hiç gerek yokmuş ama kırabiliyorum yani. Hiç, yani ihtiyacım varsa kırabilirim. Ee, neyse. Tamam bir şey olur aşağı falan uçarız bunu bir şey yaparsak. Denemek istemiyorum o yani. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar ee, buraya da gayet şeyle çıka şeysiz çıkabiliyormuşuz jetpack'siz. Abicim ne bakıyorsun oraya? Ve arkadaşlar buradaki altın dünyaya vurun. Ee, hadi bir daha vurun. Vuramadım. Hadi bir tane daha. Şş, alo. Bir tane daha vurduk. Bir tane daha vurduk. Bunu yeniden mi çıkartacaktık? Ne yapacaktık? Ben bunu bir ara yapmıştım. Ama nasıl yapmıştım? <laughs> Önemli olan o. Ve arkadaşlar şimdi buradan sonra bayağı bir zorlaşacak. Burası da zor. E, ya shift'e ya dur shift'e shift'e basmak için elimi mouse'tan çekiyorum. Öbüründe de space'e basıyorum ya. Evet. Ben en iyisi bir şöyle evet, oldu. Dünya bas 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 bas. Ve oradaki U F O'nun şeyi eridi. U F O'yu da bu arada göstermemiştim. Şu buzları eritmek için vantilatör mü ne koymuşlar. Mantıklı olabilir. Neyse şu hemen U F O'yu size gösterelim. Ya keçi. O taş ben olsaydım çok sinirlenirdim. Bir önceki videoda mı ne artık keçilere şey yapmayacağım demiştim ama. Üzgünüm. Heh, bu U F O da burada. Buraya vuruyor muyduk? Vurdum. Bak. Bakın oradaki şey birazdan iyi bak. Evet. Tamam hadi.
Evet, burada böyle bir alet geliyor. Uzaylı var sonuçta. Biz artık uzaylı mı yönetiyor diyeceksiniz. Hayır. Ama bir saniye. Bir şey, bir şey, bir şeye bakacağım ben sadece buradan yine. Biraz inceleyeyim. Neymiş bu böyle ya? U F O'ya bak. U F O'ya vuruyor. U F O ile ilgili kesin bir şey yapılıyordur da. Ben yapamamışımdır. F ile iyi İngilizcesi olanlar yan, alttan ne olduğunu, ne yaptığını anladı. Ben zaten şimdi göstereceğim. Hı. Yanlışlıkla, ben yanlışlıkla C, F, V'ye mi bastım? Neyse. Evet, bakın F'ye basın. Şu an basmıyorum. Sadece bir kez bastım ve devam ediyor. Nereye gitseniz devam ediyor. Kafasını büyütüyor. Herkesin büyütebilir. Bunun kafasını bayağı büyütüyor. Biraz daha dur. Dur, daha bitmedi. Yani çok uzaklaşınca yapmıyor. Ya da çok büyük. Neyse. Abicim sen böyle bir kal. Evet arkadaşlar. Biz bir saniye buradan yukarı çıkınca no. Ya. Aa! Suya düştüm. Keçiler suyu sever mi dostum? Sonra bunun çok fazla gizemi var. Bu çok gizemli bir oyun diyorlar. İnanmazsınız değil mi? Sonra o bu videoyu izlediniz. Aa, doğruymuş. Evet arkadaşlar bakın bu oyunda bu kadar çok gizem olduğuna inanmazsınız. Yani mesela biri dese bu oyunda çok fazla gizem var, inanmazsın ilk başta. Sonra bu videoyu izleyince yani olacaklar belli. Olanlar belli. Neyse, bir şey yokmuş zaten. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.